Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdü sena, Habibine salatü selam, müminlere felah ve salah, kurtuluş lütfetsin Mevla. Yusuf Aleyhisselam incelenirken, Yusuf kıssası Aleyhisselam, burada Yusuf kalbi Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam ruhu, Rahil nefsi. Yusuf'un 11 kardeşi de hisleri ve kuvvetleri temsil eder. Kur'an-ı Kerim'in bu ve buna benzer bedii kıssaları böyle eşsiz bir beyanla, beyanına rağmen küffarın ona taan etmelerinin sebebi basar ve basiretlerinin kör olmasıdır. Sure-i Yusuf dikkat edilirse 111 suredir. Bizim okumuş olduğumuz evrat ve ezkar sayı olarak 111'dir. İstiğfar, tevhid, salatü selam. 111 ayeti celile tasavvufta bir esası ifade eder. Mesela ve huzi ve bethi huzni ilallah, bethi ve huzni ilallah. Yakup Aleyhisselam diyor ki derdimi, tasamı Allah'a açarım. Bu ne demek? Rıza makamıdır. Tevekkül makamıdır. Ben derdimi ve tasamı Allah'a açarım diyor. Yani kullara değil, ben Rabbime arz ederim demiştir. Buna benzer çok. Mesela ve fevka kulli zî ilmin alim. Her bilenin üstünde bir bilen vardır. Bu ne demektir? İlmel yakine, aynel yakine ve hakkal yakine gider. Hele bir ayeti celile var ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kul hezihi sebili ed'u ilallahi ala basiratin ene ve men ittebe'ani ve subhanallah ve ma ene minel müşrikin. Sadakallahu azim. De, benim yolum budur. Ey müşrikler, kesin ve kat'i olarak Allah'ın Resulü beyan buyuruyor ve bize de yol gösteriyor. Benim yolum budur. İslam'dır ve Kur'an'dır. Allah'ımızın Celle Celaluhu haber verdiğidir.
Ed'u ilallahi ala basiratin. İnsanları bu yola basiretle davet ediyorum. Basar sadece şu gözümüzle görmektir. Basiret gönül gözüdür. Allah'ımız zaten onlara İbrahim Aleyhisselam hakkında buyurulduğu gibi En'am suresinde Estağfirullah ve kezalike nuri İbrahim'e melekute semavati vel ard liyekune minel muqinin. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'a semavat ve arzın bütün esrarını göstermiştir. Neden? Bir peygamber insanları hakka davet ediyor. Allah'ın yoluna davet ediyor. Hele İbrahim Aleyhisselam'ın ölüleri nasıl diriltirsin ya Rabbi deyince inanmıyor musun yoksa? Liyatme inne kalbi, kalbim mutmain olsun diye tamamen inanmış. Cenab-ı Hakk'ın yüce kudretini her zerrede seyrettikleri için davetlerinde ehli küfrün tuzağının hiçbirisine boyun eğmemiş, onların kurmuş oldukları bütün tuzaklara aşklarıyla, muhabbetleriyle Cenab-ı Hakk'a olan teslimiyetleriyle red etmişlerdir. Çok misaller. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gelip Ebu Talib'in yani müşrikler çok azdı, bak hayatını ortadan kaldırmak istiyorlar deyince, ey amca ayı sol elime, güneşi de sağ elime verseler yine davamdan vazgeçmem demiştir. Velhasıl Sure-i Yusuf'ta baktığımız zaman Cenab-ı Risalet Pena Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam benim yolum budur, basiretle insanları hakka davet ediyorum. Ben ve bana uyanlar bendendir, ben müşriklerden değilim. 11 yıldızla 5 dış duyuya, işitmek, görmek, koklamak, tatmak, dokunmak ve iç melekeye, müfekkire, müzekkire, hafıza, muhayyile, vahime, hissi müştereke işaret vardır. Ve burada rüya hadisesi var. Çünkü rüya ile ifade ediliyor. Rüya üç kısımdır. Hadisün nefs, kişi rüyada işini ve sanatını görür yahut aşık maşukunu görür. İki, şeytanın korkutması. Şeytan bazı kimseler de Bir tuzak kurarlar. Çünkü şeytan insanın apaçık bir düşmandır. Üçüncüsü mübeşşerattır. Vahyin 46. cüzüne tekabül eder. O da insanı hidayete sevk eden rüyalardır. Yalnız bu konu ayrıyeten ele alınması gerekir. Bu rüya mübeşşerattan olan arz ettiğimiz gibi vahyin 46. cüzüne tekabül eden bunlar insanı uyandıran ve hayra teşvik eden rüyalardır. Bunun yanında keşifler gelir, kerametler gelir. Hepsinin dikkat edeceği husus bu gibi durumlarda cümlemizin nedir? İstikamet üzere olması, Kitabullah'a ve sünnet seniyeye muvafık düşmesidir.